Merhaba arkadaşlar, ben Abdurrahman Cesaret. Bu videomda yine sizlerden gelen isteklere yer vereceğim. Ve o isimler üzerinden e, hem harfleri hem de süsleme şekillerini göstermeye çalışacağım. Evet, bu sefer on tane isim seçtim. Bu isimlerden ilki Başak ve Tülay. Önce Başak ismini yazalım. Evet. B'nin çizgisi hemen üstünden başlıyoruz. Alt tarafa isim geleceği için B'nin burasını boş bırakıyorum. Burası yarım oldu. Burasını şöyle düz yapalım. Şimdi Ş harfini büyük bir şekilde yaparsak, eğer tek başına yazmış olsaydık Başak kelimesini, büyük bir tane Ş yazar ve altını da doldurabilirdik. Ama altına başka bir kelime geleceği için bu sefer şeyi yine süslü yapacağız ama biraz kısa kesip altını burayı boş bırakacağız. Burasını daha sonra yer olursa o zaman doldururuz. Evet, son tarafta yerimiz olduğu için burasını uzatabiliriz. <clears throat> Şunları şöyle yapalım. Evet, diğer ismimiz Tülay'dı. Onu da şöyle T'nin çizgini yaptıktan sonra şimdi Ş'nin bu çizgisini hem Ş'nin devamı hem de T harfinin üst çizgisi olarak yapabiliriz. Bunu şuradan şöyle alalım. Buraya getirelim. Ş'nin noktasını şuraya koyalım. Şimdi T harfinin kuyruğunu bu şekilde yuvarlak bir şekilde yapabiliriz ya da buradan şöyle yapalım. Bunun altına düz bir çizgi de yapabiliriz. Ama ben burayı devam ettirip şu şekle getireceğim. Yanına bir çizgi daha. L'yi buradan başlayabilirim.
Şöyle buradan da L'yi buradan birleştirip L'nin çizgisini aynı zamanda Y'nin çizgisi gibi devam ettirelim. Evet. Şurada bir çiz, şurası bir boşluk. Buralar tamamen doldu ama şurada bir eksiklik var. Bunu da şuradan şöyle bir çizgi çekerek ve şu hareket, şu çizginin karşılığını buraya yapabiliriz. Evet. Böylece Başak ve Tülay isimlerini de yazmış olduk. Evet. Şimdi Selahattin ismi yazalım. Bu da istek almıştı. Şimdi T, iki T yan yana olduğu zaman birisini biraz uzun yapıyorum genelde. Ve ikisini de bir çizgiyle, ayrı ayrı çizgiler de yapabiliriz ama ben burada şu şekilde daha uzun bir çizgi alarak ikisini birleştiriyorum. Şimdi temel çizgileri yaptıktan sonra burada bizim e, süslememize imkan veren S harfinden çıkabiliriz. L ve H'nin de kuyruğundan çıkabiliriz. Ben şöyle yapacağım. S'den çıkıp bu çizgileri L'nin ve H'nin çizgilerini de birleştireceğim. Böyle daha seyrek bir çizgi yapalım. Şurasında bir yarımlık olmuş.
Evet. Böylece Selahattin kelimesini de yazmış olduk. Evet. Bir diğer ismimiz, isteğimiz Yasemin ve Osman. Şimdi Yasemin kelimesinde süslemeye müsait birçok harf var. Mesela Y harfi. <clears throat> Şimdi S harfini az önce yaptığımda burada kısa yapmıştım. Bu sefer üst tarafa doğru uzatabiliriz şu şekilde. Ve alt tarafa da Osman gelecek. O harfimizi tam yuvarlak değil de biraz daha limona benzer bir şekilde yapıyoruz. Ve çok sade olduğu için bunun yanına şuradan bir çizgi daha yapabiliriz. Şimdi Yasemin'in S'si ile Osman'ın S'si alt alta geldi. Burada şöyle bir şey yapalım. Evet. Şimdi normal düz yazı yazarken bu harflerin e, belirli bir ölçüde olması lazım. Ama bu şekilde isim yazdığımız zaman, tek kelime yazdığımız zaman bu ölçülerden çıkabiliriz. Mesela burada görüldüğü gibi M'nin boyutlarıyla A'nın boyutları birbirine uymuyor. Ama buradaki kompozisyon buna el verdiği için şeklimizde bir sorun olmuyor. Evet. Şurada bir açıklığımız var. Şimdi burası yoğun oldu. Burası biraz sade kaldı. Hatta şuraya bir çizgi daha yapalım. Şimdi bu noktadan sonra buraya bir dalga daha yapabiliriz. M'den M'nin kuyruğunu uzatıp yine bu tarafa doğru bir çıkarma yapabiliriz. Şöyle mesela.
Ve buraya da şöyle bir çizgi, yani harflerden bağımsız bir çizgi yapalım. Sadece burayı doldurmak için. Evet. Bu şekilde tamamlamış olduk. Elif Naz istemişti. <clears throat> Evet. Bir takipçimiz de. Normalde yazarken kalemimizin açısı devamlı kırk beş derece. Ama N harfine geldiğimiz zaman bunu biraz değiştirmemiz gerekiyor. Özellikle bu çizgiyi çekerken eğer kırk beş derece çekersek bu sefer çok kalın bir çizgi burada elde etmiş oluruz. Onun için burada biraz daha kalemimizin açısını değiştiriyoruz ve şu çizgiyi çekerken de neredeyse düz tutarak ince bir çizgiyle yukarıya çıkıyoruz. Şimdi kamerada kafamın çıkmaması için kendimi biraz geriden tutuyorum. Bazen kolum çok uzakta kaldığı için yazılara istediğim şekli veremeyebiliyorum. Mürekkebimiz bitmek üzere. Şimdi gelelim diğer isteğimiz. Evet, bir arkadaşımız Raşit yazmamı işte istemişti. Şuraya Raşit yazayım.
Şimdi K harfinde, R harfinde öne doğru bu şekilde ayağı olan harflerde bu çizgiyi aşağı çizginin, yani şuradaki yazı yazacağımız çizginin altına indirmekte fayda var. Eğer bunu yukarıda bırakırsak daha sonra gelen harfi ön tarafa yani yerleştirmemiz zor olacak ve burada bir büyük boşluk oluşacak. O nedenle bu ayağı yazı çizgisinin altına kaydırırsak şurada bizim harflerimizi yerleştirebileceğimiz bir yer açılacak ve e, burada bir boşluk oluşmayacak. Şimdi Raşit. Bunu da şuradan alalım. T'nin çizgisini. Evet. Şuraya da noktasını koyalım. Evet. Raşit. Bunun altına bir isim daha yazalım. O da şöyle olsun. Emre olsun. Evet. Burada çizgilerimiz biraz uzun ve karışık oldu. Bu da böyle olsun. Evet. Bir de Ömer demişlerdi. Bir de Ömer yazalım.
Ömer isminde fazla harf olmadığı için bazen süslemekte zorlanıyoruz. Onun için harflerden biraz fazla çıkıntılar yapmamız lazım. Burada çıkıntı yapabileceğimiz yer, yani çıkma yapacağımız M'nin ilk çizgisi. Şöyle bir çıkıntı yapalım. Ve üstten de şöyle bir çizgi yaparsak derli toplu bir Ömer kelimesi ortaya çıkar. Kamile yazalım. Evet. Şimdilik sizlerden gelen isteklere bu kadar yer verebiliyorum. Daha sonraki videolarımda da yine gelen isteklere yer vermeye çalışacağım. Umarım ee, faydasını görürsünüz ve beğenirsiniz. İsteklerinizi ve değerlendirmelerinizi yorum kısmında e, bana bildirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.